Bu bizim hani bir zamanlar 60'lar 70'lerde burjuvaziye karşı hani biliyorsun bizde belirmiş olan o sol söylemi pek sevmezdim ben onları.
Evet. Bir sol söylem vardı burjuvaziye karşı.
Çünkü bu burjuvazinin şeyini bilmemekten ileri geliyor. Yani Batı uygarlığının gelişmesindeki rol ki aynı şey bak sadece Orta Çağ'da Hristiyan dünyası için değil, Yunan dünyasında da burjuvazi sayesinde.
Evet, doğru.
Yunan dünyasında da burjuvazi sayesinde.
Doğru.
Hatırla, Milattan önce 8. yıldan itibaren neler başlıyor? Deniz seferler, koloniler.
Koloniler.
Efes'in veya şeyin, Foça'nın veya Milet'in 80 kolonisi var.
Zengin sınıflar oluşuyor.
Evet, şimdi koloniler. Peki koloniler ne? Koloniler ne? Koloniler ticaret için.
Ticaret.
Hinterland'dan, gittikleri yerden, Mısır'dan veya Karadeniz'de, Sinop'tan, Trabzon'dan ne alacak oradan? Maden alacak, kürk alacak, buğday alacak.
Buğday alacak.
Buna karşı ne satacak? Zeytinyağı, seramik tabii satacak.
Kumaş.
Ha, kumaş falan. Anlatabildim mi? O burjuvazi sayesindedir ki Yunanistan'da da o şehirlerde düşünce gelişmeye başlıyor.
Düşünce gelişmeye başlıyor.